Ayahsebu zanneder mi? Ellem yarahu ahad. Kimse onu görmüyor mu zannediyor? Yaptıklarının hiçbiri hesaba getirilmiyor mu? Kayda alınmıyor mu zannediyor? Hepsi Allah'ın kay- kaydında. Hepsini Allah Subhanahu ve Teala kaydediyor. Hepsinin hesabı da sorulacak. Hadis-i şerifte gelmiş ki La tazulu kademel abdi yevmel kıyameti hatta yus'al an erba'in. Kıyamet günü sırat köprüsünden geçeceği vakitte kulun ayağı kaymaz. Ta ki dört sorudan ona sorulacak. Nedir? Birincisi an umrihi fîmâ efnâhu. Bu ömrü sana verdik. Kaç sene yaşadın? yetmiş sene yaşadın. Nasıl yaşadın? Nasıl tükettin ömrünü? Anlat bakalım. Ha, bunlar sorulacak. Başka? Ve an malihi min ayne kesebehu, biraz önceki konu. Ve fîmâ enfakahu. Malından soracaklar. Nereden aldın? Nereden kazandın? Nereye harcadın? Elime, hani sen diyorsun ya boş boş konuşurken elime girip çıkan paranın haddi hesabı yok. Sende yok. Ama onu soracaklar sana. Başka? Ve an amelihi mâzâ amile. Amelinden soracaklar. Ne yaptın bakalım? Ne ibadet yaptın? Allah'ın dini anlatılırken hay hay mı dedin, amenna ve saddakna mı dedin, semi'na ve ata'na mı dedin, yoksa semi'na ve asayna mı, işittik isyan ettik mi dedin? Ne dedin soracaklar sana. Başka? Ve an hubbihi ehlel beyti, bir de bundan sorarlar. Sen Resul-i Ekrem'in ailesini, ehli beytini sevdin mi bakalım? Efendimiz'i hakkıyla seven ehli beytini de sevmesi gerekir. Sevmiyorsan hakkıyla sevmedin demektir. Ayakların kayar o gün. Allah muhafaza buyursun. Alam nec'al lehu. Belki insan bu ayeti kerim bu şekilde devam etmesi belki şuna işaret olabilir ki insan diyebilir ki ya ben anlayamadım, göremedim, fark edemedim, idrak edemedim, çözemedim, kandırdılar beni. Allah-u Teala devam ediyor, diyor ki Elem nec'al lehu ayneyn, sana iki göz vermedik mi? Gözün yok muydu senin? Göremedim diyorsun. Çözemedim diyorsun. Gözün yok muydu senin? Ve lisanen, dil vermedik mi? Dilin yok muydu senin? Ve şefeteyn, iki dudak sana vermedik mi? Ve hedeynâhun necdeyn, iki açık yolu sana göstermedik mi? Hayır ve şer yollarını sana göstermedik mi? Hepsini gösterdik. Ne yaptın? Falaktahamel akabe, zorlu olanı ısrar edip peşine düşmedin. Bu. Göz vermedik mi? Dil vermedik mi? Dudak vermedik mi? Hayrı ve şerri sana göstermedik mi? Hepsini gördün, hepsini bildin. Bunları teker teker saydı tabi Allah Subhanahu ve Teala. Göz, dil, Özellikle bunları söylemesi nedir? Göz tabi hakikatleri görüp idrak etmeye vesiledir. Dil gördüğü hakikati tasdik etmesini sağlayan aletidir. Kalp ile de olur, dil ile de tasdik eder. Belki insan şöyle söyleyebilir. İdrak edip anlamak, doğruyu kabul etmek kalp ile oluyor. Dile ne ihtiyaç var? Belki anlayamadın, direkt kavrayamadın. Soru da sorup direkt kavrayacağın doğruları da öğrenebilirdin. Görebilirdin yani. Bunun için de peki dilin haricinde dudakları diye söyledi. Dudak olmazsa zaten konuşmayı tam beceremezsin. Sadece dil onu sağlamıyor yani. Dudakla birlikte oluyor konuşmak. Yemek, içmek yine kuvvet bulabilmek için ağızla birlikte dudağın da yardımıyla oluyor. Ayrıyetten bu nimet, dudak nimeti de ne yapıyor? E, dişlerin önünü kapat, kapatmış oluyor ki o da yine bir ikram-ı ilahidir.